Uçak saldırısı lazım. Geberin! Evet bebeğim. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir değişik oyunla birlikteyiz. Daha çok bunun gibi değişik oyun istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok değişik oyun gelecektir. Şimdi başlayalım oynayacağımız oyun Critical Mass. Çok gerçekçi bir savaş oyunu, başlayalım. I'm a Rambo. Selam. Headshot. Abi süper olay ya. Silahlar falan çok gerçekçi. Bakın tahtayı kıracağım. Bak bak. Huh! Tahtayı kırdım. Aman tanrım. Gelin buraya bebeler. Şimdi bu bizim ilk silahımız. Bu normal şey böyle tüfek. Bir de ikinci silahımız var. Onu da göstereceğim bir dakika. Ama bununla biraz akmak istiyorum. Çünkü ikincisi devasa. Bak şimdi ikinci geliyor. Allah! Bombalar bombalar yağıyor. İkinci manyak bir şey. Hani ikinciyle sadece oynayabiliriz ama zevki kalmaz. Bakalım siz de aşağıda oyunun linki var. Oyun ücretsiz. Ee, oradan oyunu oynayabilirsiniz. Vallahi çok deli oynayabiliyorum. Saatler harcanacak böyle arkadaşlarına kapışacağım, böyle yarışacağım bir rekabet oyunu. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Allah Allah Allah. I'm a Rambo bitches. Daha çok gelin lan. Daha çok gelin. Selam. Ananı bayağı geldiler ha. Yavaş olun bebeler. Selam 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 selam. Selam. Allah ağaca takıldım. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum çok deli geliyorlar. La sizi sayılan mı yolluyorlar? Hangi gezegendensiniz siz? Benim mermim sınırsız herhalde. Siz niye zıplıyorsunuz? Ben zıplayınca hepsi zıplıyor bak. Oo zıplayın lan, dans edelim hadi. Ee, Ebru banyodayken girdim içeri aniden. Ebru banyodayken yollar yollar de, de, aha ev. Selamünaleyküm. Saldırmayın lan, girmeyin içeri. Evi kırdım. Evi kırdım. Yalnız güzel yapmışlar ha. Daha bu geliştirilebilir böyle e, hikaye senaryolu bir oyun da olabilir yani. Çok güzel olur. Düşünsenize böyle bir hikayeli oyun. Ama bilmiyorum yani, şu füzeyi azaltmaları lazım. Daha çok silah daha iyi olur. F P S düşüyor oyun. Allah yavaş olun. Yavaş olun öleceğim. Aa dur, değişik silahlar da var baba. Üstteki şeyi değiştirince hava saldırısı geliyor. Uçaklar, füzeler, Allah! Allah! <laughs> Çok güzel lan. Bir daha oynayalım dur. Gözüm acıdı. Hazır mıyız? Escape E S C evet. Shift tamam. Bu kadar. C T R L'de aim yapıyormuş. Ben hiç aim yaptığını görmedim. Aim yap. Şimdi şey değişti. Shift. Neydi lan değiştirme tuşu? Bir mi? Ha daha gelmemiş. Adam öldürdükçe geliyor bak. Yukarıdaki mavi şey dolunca bizim o uçak saldırısı doluyor. Gözümde bir şey kaldı. Allah dur yavaş. Veli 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 veli. Veli veli. Veli. Direkt herkese tek atacağım. Abi şöyle dursak yemin ediyorum süper değil mi? I'm a Rambo! Aaaa! Şerefsizler sahibi durunca vuruyor tamam. Gel lan.
Gel la. Sen kimsin la? Ye götüne füzeyi. Neremden çıkıyor bu füze anlamıyorum ki zaten. Ağzımdan füze atıyorum ben. Allah. Yavaş olun. O dünya niye bu kadar küçük? Ya ben hangi gezegendeyim? Mars'ta mıyım? Sizin kafanız niye böyle? Çok soru soruyorum. Odun kıralım, boş ver. Bakalım tamamen kırınca düşecek mi? Kırıl lan. Oh, havada duran odun. Yavaş gelin. Yavaş gelin. Uçak gelsin. Allah. Yolla uçağı. Woohoo! <laughs> Abi süper ya. Dedim gözüm sulandı. Tamam, bu sefer düzgün oynayacağız. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Gelin lan. Fıçık, fıçık, fıçık. Rambo'yum ben. Düşen adamlar. Bunun gibi değişik oyunlar önerebilirsiniz aşağıdan. Önerirseniz onları da çekebilirim. Siz önermeyi unutmayın ve ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok bunun gibi değişik oyun deneyeceğim. Hem bunu e, eğleniyorsanız ne mutlu bana. Hem de siz böyle oyunları görüp oynuyorsunuz. Hem de ücretsiz. Güzel oluyor. Bu seriyi, bu seriyi seviyorum, böyle mal mal oyunlar oynuyoruz. Bir kere bile vuramadınız amıklı oğulları. Sadece füze mi kullansak? Abi çok fena vuruyorlar ya. Yaklaşma lan. Yaklaşma. Hepsinin arasından geçince her türlü vuruyor bunlar. Tamam, shift basarak gideceğiz. Asla vuramazlar. Çuvalında gelin lan. Çuvalında gelin. Yalnız oyunu kastırıyorlar bu süre sonra. Nereden düşüyorsunuz lan sizi? Sizi biri mi sıçıyor? Ana ana arı arı kovanı gibi çoğalıyorsunuz mu? Hepiniz aynı anadan mı çıkıyorsunuz? Söyleyin. Ha, bunların niye zıpladığını anladım. Havadayken beni vurmak için. Neyse, parti zamanı. Woo! Woo! Come on. Come on. Come on. Geberin. Minnacık canım kaldı ya. Çok zor oyun ha. Gelin lan. Vursana beni. Vursana beni. Vursanıza beni. Geberin. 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 Allah öldü. Zor oyun ha. Dur. Top on sekiz kill. Niye on sekiz abi? Tam yüz seksen yedi kişi öldürmüş. Bakalım bu sefer kaç kişi öldürürüz. Hadi benim rekorumu geçmeye çalışın. Aşağıda linki var zaten. Bir de AdFly'e koyuyordum önceden. E, AdFly'dan kazandığım böyle on lira yirmi lirayla falan bu e, u-, ucuz oyunları sanıyordum. Onları çekiyordum değişik oyunlarda. Ama siz beş saniye beklemeyi sevmiyor musunuz? O yüzden artık koymayacağım. Yani direkt beş saniye beklemeden linke tıklayıp girebilirsiniz. Çekilin lan! Mekanıma sıçtınız! Gitti! Gitti!
Yaklaşmayın. yüz seksen kili geçeceğiz. Tamam, sakin olun. Ben böyle oyunları çok severim. Mesela Zigzag telefon oyunlarından manyak gibi oynarım. Zigzag'ı bilenler varsa aşağıya skorunuzu yazabilirsiniz. Ben Zigzag'da kaç yaptım? dört yüz yaptım. Aynen tam tam dört yüz değil de üç yüz doksan altı yaptım. Zigzag'da beni geçebilecek varsa come on. Oo! Ama yarısı gitti canımın ya. Ya heal potion falan yok mu ya? Böyle oyun mu olur ya? Nokta atışı yapıyorum. Mega füze saldırısı. Abi süper bir şey değil mi? Gösterdiğimiz yerlere füzeler düşüyor. Tamam lan. Gelin! Woohoo! Abi benim manyak oyunu. Minecraft yasaklıyorlar. Bunlara izin veriyorlar. Deliler. Mojang. Mojang. Böyle oyunları da yasaklamaları sağla. Minecraft yasaklanıyorsa kimse oyun oynamasın. Abi her yerden düşüyorlar ya. yüz seksen kili geçtim mi ben? İlk oyunumda en çok kilimi mi yaptım? Geberin! Geberin! Bitti, mermi bitti. Bitti, uçak saldırısı bitti. Biraz daha adam öldürmek lazım. Gelin lan! Nokta atışı. Tam pezevenk önüme sıkıyor mermiyi. Hangi gezegendensiniz siz? Bir de küfrediyorum diye kızanlar var da. Ne bileyim, ben doğal olmak istiyorum. Doğal hayat, hani normal hayat. Aslında çok da küfür etmiyorum ki yani. Nasıl hissediyorsam öyle konuşuyorum. Öleceğim! Öleceğim! Kaçın lan! Sıkma, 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 sıkma. Sıkmayın! Son direniş Enes attı. Woo! Gelmeyin lan. Uçak saldırısı lazım. Uçak saldırısı lazım. Geberin! Evet bebeğim. Oyun müziği güzel ha. iki yüz seksen beş kill. Son bir kere deneyelim, sonra bitirelim videoyu. Göbeğim ağrıyor. Yani gaz sıkışması oldu içimde. Şişmanladım. yetmiş bir kilo aldım, diyete başladım. Niye ben menopozlu karılar gibi anlatıyorum size bunları? Selam. Ben mekanıma gireceğim, gelmeyin. Ah! Ah! Geberin. Burası benim ana üssüm. Yaklaşanı mahvederim. Halla. Ağzına sıçlar mekanın. Ben sıçmayacaksam kimse sıçamaz. Ah, Happy Wheels'ta gibi hissettim kendimi. Ah! Kır evi, kır evi, kır evi, kır evi. Ağzına sıçtım evin. Ben olmadan kıramazsınız. Bakalım kaç yapacağız. Come on bitches. Bitches da orospu demek bu arada. <laughs> Bilgilendirme için söyleyeyim. Hayır, orospular.
Selam. Aslında küfürsüz video çeksem daha mı hoş olur? Ya siz siz karar verebilirsiniz buna. Ya ben istediğim gibi. Aynen. Ben nasıl hissediyorsam öyle video çekerim. Küfür azaltmalıyım. Aa, yavaş artık. Havaalanından uçaklar geliyor, kurtarıyorlar beni. Geberin. Yeter lan. Ama on saatte düşüyor bu. Ben şey füzemi istiyorum. Füzemi verin. Yalnız bu sefer en çok kill yapacağız. Aa, ortalığın ağzına sıçtık. Ka- tahtalar bile kırılacak. Yer niye tahta lan? Harbi yer niye tahta? Karlı değil miydi? Biz hangi gezegendeyiz? Adam dünyadan düşmeden öldürdük lan adamı. Geberin. Geberin. İdiotlar. İdiotlar. Çok çaldılar. Çok çaldılar. Ah! Yavaş olun. Her yerden çıkıyorlar. Amiral. Amiral battı. Oo, süper espri. Yavaş gelin lan. Oğlum çok fena oldular. Mega silah zamanı. Bebek. Oley shit. Ortalığın ağzına sıçtım yalnız ha. Cidden ortaya sıçtım kaçtım gibi bir şey oldu. Gelin lan abi, çok fazla düşüyorlar. Lan iki saniyede bu kadar çok nasıl artıyorsunuz? Spermler bu kadar. İyi, nasıl benzetme oldu bu? Şeyler bu kadar çoğalamıyor. Şeyler. Si ha, buldum. Şeyler. Tavşanlar. Tavşanlar çok çoğalayan, çok sevişken hayvanlardır. Oh! Ortaya aldılar. üç yüz otuz iki kill. Size şanslar gençler. on dakikada üç yüz otuz iki kill yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok video çıkıyor. Bunun gibi. Ee, video sonunda üç tane daha video var. Onları tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Oyunları daha ucuza satın almak için G iki A sayfamızı ziyaret etmeyi, izlemeden geçmeyindeki videolarımızı izlemeyi unutmayınız.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir ne mi yaptım vlog videosundayız. Bugün yine sizden gelen soruları cevaplayacağım. Abi geçtim. Hepiniz, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Özel bir Happy Wheels bölümündeyiz. Baba benim annem nerede? Al sana anne. Al.